Günaydın canlarım, kıymetli arkadaşlarım. Hadi bugün bir haftalık öngörü yapalım. Bakalım bu bir hafta içerisinde sizleri neler bekliyor? Nasıl bir fırsatlarınız var? Beklediğiniz haberler gelecek mi? Bunların hepsine böyle bir bakalım istiyorum. Kahvelerinizi alın ve gelin. Ben sabah kahvemi de yaptım. Hemen sizlerin karşısına geçmek için hazırlandım. Şimdi bunu ilk destemi kariyer için seçiyorum arkadaşlar. Tamam mı? İlk destem kariyer alanı için. Bakalım kariyer konusunda, iş konusunda bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor? İlişki konusunda diyelim. Bakalım ilişki konusunda sizleri neler bekliyor bir haftalık süreçte. Bir desteği de genel alalım. 3 kartımızda bir genel alalım bakalım. Bir haftalık süreçte seni neler bekliyor? Bakalım kartlarımız bize tıkalı olan çakralarınızdan haberdar verecek mi? Açmanız gereken çakralarınız var mı? Bunlarla alakalı bize bilgiler gelecek mi? Hemen bakacağız arkadaşlar. Şimdi normal destelerimizden de seçelim. Tekrar yine böyle bir kariyer için diyoruz. Bakalım. İlişkiler evimiz diyelim. Bir de genel alalım. Hafta sonunuz nasıl geçti? Nasılsınız? Yorumlarda buluşalım. Ben hepinizin yorumlarına tek tek cevap vermeyi çok seviyorum. Hepinizle tek tek ilgilenmek hoşuma gidiyor. Aile gibi olduk. Her şeyi konuşuyoruz. İyi ki varsınız. Beni destekleyen arkadaşlarım hepiniz iyi ki varsınız. Videomu yeni gelecek olan arkadaşlarım, yeni abone olacak arkadaşlar, yeni gelecek arkadaşlar, sizler de şimdiden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet. İlk destemizden, yani kariyer, iş alanından başlayalım. Bakalım bu kariyer ve iş alanı bizlere neler verecek? Hazır mısınız? Ben hazırım. Bir böyle kayıp mı yaşadınız canlarım benim? Hayal kırıklığına uğramış gibi gözüküyorsunuz. Yani iş alanı olarak böyle bir hayal kırıklığı var burada. Yani o kadar enerjiler bir geldi ki, o kadar fazla bir geldi. Yani hatta bu gelen enerjiler öyle bir şekilde geldi ki dördüncü çakranızda, yani dördüncü çakranızda da bir tıkanıklık oluşmuş. İçinize o kadar çok sinir, stres, sıkıntı atmışsınız ki anahata dediğimiz, yani kalp çakrası, dördüncü çakra bizim kalp çakramız olur. Orayla alakalı da aslında yani bir sıkıntı oluşturmuşsunuz kendinize. Bir sözleşme yapmayı düşünüyor musunuz? Bu sözleşmenin bir bitişini görüyorum, bir kaybını görüyorum, bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bundan hani hatta bunun sebebinin üzerinde de bir bayan etkisi olabilir, bir otorite figür, bir bayan etkisi olabilir. Hani bir anda dinlemeden kestirmiş atmış, sizin dengenizi bozmuş. Yani bilinçaltındaki korkuları çok daha ortaya çıkarmış. Uyuyamadığınızı, uykusuz gecelerin olduğunu görüyorum. Ama <clears throat> senden de saklanan bir takım durumlar, bir takım mevzu bahisler olabilir ki senin de aslında sakladığın bir takım dualar olabilir. Ama oysa ki ne kadar çok hayalini kurmuşsun, ne kadar çok istemişsin sen bu durumu. Tabii bu durum olmayınca dengede bir takım sıkıntılar oluşmuş. Karşındaki otorite figürü dediğimiz bayan, senin o kadar çok korkularınla, bilinçaltında veya dinlemeyerek attığı, hani astığım astık, kestiğim kestik tavırlarıyla o kadar çok böyle bir oynamış ki <clears throat> dördüncü çakrada bir tıkanıklık gözüküyor. Ki bu dediğim gelişmeler arkadaşlar yaşanabilir, tamam mı? Hani ben böyle anlatıyorum. Sonuçta bir haftalık zaman diliminde neler yaşayacağımız dedik. Hani senin çok istediğin bir şey, senin şu an hatta dengeni bozacak derecede, uykusuz bırakacak derecede bir şey varsa bunun bir bayan tarafından engellenme ihtimali, bunun da senin kalp çakranı tıkayacağı, yani seni çok zor durumda bırakacağı. Bakın unutmayın arkadaşlar. Dünya sevgi üzerine kurulmuştur. Bu hayatta her şey için sevgi gereklidir. Yani yediğimiz yemeği bile sevgiyle yiyoruz, değil mi?
Lütfen dördüncü çakrayı bir açmaya niyet edelim. Nasıl açılır dördüncü çakra? Öncelikle zümrüt yeşili kullanalım. Üzerimizde aksesuar olarak zümrüt yeşili kullanalım. Meditasyon müzikleri çok bolca dinleyelim. Beklediğiniz sözleşmeyle, istediğiniz işle alakalı bir iş başvurusu olabilir, imzalanacak bir şey olabilir, bir terfi atlama olabilir. Bununla alakalı bir hayal kırıklığı gözüküyor. Yani bununla alakalı aslında senin dönüştürmek, yenilenmek istediğin bir durum varsa bununla alakalı kalbinin kırılacağını ve kalp çakranda tıkanıklık olacağını görmekteyim arkadaşlar. Lütfen kalp çakrasını olabildiğince yüklenelim. Dediğim gibi zümrüt yeşil renkler kullanalım. Meditasyon çok önemli. Yani mesela ben de tepe çakraya çok önem veririm. Bakın mesela size şöyle bir örnek göstereyim. Mor ajandan mutlaka vardır. <clears throat> Mutlaka kullanırım. İstediğiniz bugün özellikle yeni ay lütfen bakın mor ajandayı çıkarmışken yeni aydan da sizlere bahsedeyim. Sudan gelecek tehlikelere çok dikkat edelim. Bu yeni ayda öncelikle hem dişil enerjinizi arttırmak için hem de negatif duygulardan arınmak için lütfen tuzlu suyla, sirkeli suyla bir duşlarınızı alın. Bir mis gibi bir berraklanın. Evinizi bol bol havalandırın. Böyle diplere, köşelere bir temizleyin. Sonra ben genelde mavi mor ajandama mavi kalemle isteklerimi, niyetlerimi, dileklerimi yazarım. Bunun ağzını güzel kapatırım. Bu bana özeldir. Yani bunu kimse almaz, kimse dokunmaz, kimse açmaz. Siz de özellikle bugün lütfen olumlamalarda bulunun. Mavi, düz bir kağıdın üzerine, yani bir beyaz bir kağıdın üzerine, düz dediğim hani çizgili A4 hiçbir şey fark etmez. Bir defter de olabilir. Beyaz bir kağıdın üzerine mavi renkle, mavi kalemle çok güzel dileklerinizi ve isteklerinizi bulun. Bu iş için de lütfen dileklerde bulunun. Bakın dediğim gibi benim için yani mor çok önemlidir. Benim her şeyim mesela <laughs> saatimden her şeyim mordur. Ben moru çok severim ki morun şansına da inanırım. Tepe çakrama çok önem veririm. Benim yaptığım işten dolayı da spiritüel alanla da alakalı benim orada bir tıkanıklık olmaması gerekiyor. Sizin de kalbinizdeki tıkanıklığı gidermek için lütfen zümrüt yeşili renkler kullanın ve olabildiğince meditasyon halinde bulunun. <clears throat> Hemen buraya ben bir soru alayım. Bakalım peki hani bu beklediğiniz sözleşme veya bir terfi durumu olmayacaksa bir artış olacak mı? Tekrar böyle bir işle alakalı yeni bir iş fırsatı, yeni bir iş gündemi, peki yeni bir fırsat var mı diyelim. Hemen burayla alakalı yeni bir gelişme, yeni bir iş fırsatı, yeni bir düzen var mı? Hemen bir de buna bakalım.
Evet, yüzleşeceğiniz bir durum olabilir, mahkemeye gideceğiniz veya mahkemelik olacağınız bir durum olabilir, mahkeme sürecinizin ilerleyebileceği bir durum olabilir ki bu olabilir dediğimiz kartta da aslında şöyle bir durum da söz konusu. Aslında kendinizle yüzleşmeniz gereken, kendinizle belki yeniden bir doğuş olacak. Yani bu önünüze çıkan kayıp, hayal kırıklığı sizi tamamen aslında güçlendirecek yeni doğuşum kartıdır. Hani ölüm kartı bir yerde de yeniden doğmaktır, yeniden güçlenmektir ki bunu da biz yeniden güçlenmek olabiliriz. Aileden çok büyük bir destek var bu konuyla alakalı. Eğer beklediğiniz aileden bir para varsa, bir maddi varsa bununla alakalı çok güzel bir destek var. Değnek ikilisi kariyer alanında çok güzel çalışır. Hani evet bak ilişkilerde değnek ikilisini çok sevmem ama kariyer alanında çok güzel çalışır. Hayal ettiğiniz, ufuğa gittiğiniz, yani ufukta gözlediğiniz ne varsa sen onlara ulaşabilirsin ki Joker kartıyla birlikte de bir yenilik var. Şu an evet canın ne kadar çok acıyor olsa da arkadaşlar mutlu olacağın bir döneme gireceksin. Kariyer alanıyla alakalı. Ama dediğim gibi lütfen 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 bakın altını tekrar tekrar çiziyorum. Canlarım, ciğerlerim. Dördüncü çakranızı yani kalp çakranızı kuvvetlendiriyorsunuz. Kalp çakranızı kuvvetlendiremezseniz eğer alıcılarınız açık olmaz. Her şeyi net bir şekilde görüp net bir şekilde algılayamazsınız. Lütfen o yüzden kalp çakranızı güçlendiriyorsunuz. Çünkü kalp çakranızda bir tıkanıklık söz konusu olabilir. Şimdi gelelim en sevdiğiniz kısma, ilişkiler kısmına. Bakalım ilişkiler kısmında bize bir haftalık süreçte neler bekliyormuş. Bir de bir kahvemden bir yudum alayım. Elini kolunu bağlı hissettiğin bir durumdan geçmişsin. Ama sana güzel müjdelerim var. Bakar mısın? Hem kalp tutan erkek hem sevgi meleği. Ya çok güzel. Hemen aldık kabul ettik diyoruz. Hemen aldık kabul ettik. Yani işte kaybeden bari aşkta kazansın değil mi? Şimdi elini kolunu bağlı hissettiğin bir takım süreçlerden geçmişsin. Karşındaki kişinin belki tutkusundan, belki heyecandan, belki hırsından dolayı kaynaklanmış olabilir. Yine mi aynı şeyleri yaşayacağım korkusundan dolayı kaynaklanmış olabilir. Ama bu elini kolunu bağlı hissettirecek süreç çok kısa sürecek arkadaşlar. Yani bu elini kolunu bağlı hissettirdiğin süreç o kadar kısa sürecek ki. Hatta 23'ü diyor. Bugün ayın 20'si, evet, yeni ay 20'sinde zaten. Bugün ayın zaten 20'si, 3 gün içerisinde bu elini kolunu bağlı hissettiğin durum neyse geçecek. Aranızda bir küslük varsa, ikilemler oluşmuş, belki aranızda yaş farkı, din farkı, ırk farkı, mezhep farkı olabilir, kültür farkı olabilir. Ama bu beklediğiniz haber gelecek. Sen yine mi aynı şeyleri ben yaşadım ya Dediğin tam o kısımda sevgi meleği senin yardımına koşacak ve bütün istediğin her şeyi sana sunacak. Kalp tutan erkekle birlikte zaten beklediğin kişinin seni düşündüğünü söyleyebilirim. İstediğin adım da güzel bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bağışlamak istediğin bir durum varsa, aranızda bağışlanmakla alakalı bir konu geçmişse ve geçecek de olabilir tabii bu. Bununla alakalı da bağışlayacağınızı, ya bakın bu kadar güzel gelebilir mi Allah aşkına? Yani aranızda hem ihtirasın, şehvet, tutku ve derin ve güçlü istekler, coşku, hasret, özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşmaktan gelen üzüntü, yani hasret duyduğun kişiyle alakalı da bir bağışlanma zaten bir durum söz konusu. Ama dikkat edin, bir takım en azından kendinizi kandırmayın diye alalım, tamam mı biz bunu? Çünkü bu kadar güzel kartların arasında yalan kartı geliyorsa biz buradaki ikinci anlamını çalıştırırız. İkinci anlamını kullanırız. İkinci anlamı bize ne der burada? Başkasını veya kendini kandırmak. Kendini kandırma, tamam mı? Bağışlaman gerekiyorsa bağışla. Bağışlamaman gerekiyorsa da kendi elini kolunu bağlı hissetmekten değil, ne yapabilirim de. Kendini şifalandır. Bakın, şifalandırmak çok önemli. Belki bir tatile, bir yola gidebilirsiniz. Belki de paylaştığınız bir şey olabilir. Bir yerlere gidebilirsiniz burada. Hani baktığım zaman aslında bir uzak mesafe var. Eğer ki sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi uzak bir mesafedeyse senin yanına gelebilir. Siz veya beraber bir plan yapıp o plan doğrultusunda bir yerlere tatil amaçlı, seyahat amaçlı, kafa dinlemek amaçlı gidebilirsiniz. Çünkü tamamıyla iyileşeceğiniz ve şifalanacağınız bir döneme girdiğinizi görmekteyim. Kartlar gayet güzel geldi. Ben buranın üzerine ekstra bir kart açmak istemiyorum. Çok da güzel geldi. Yani hasret geldi, bağışlamak geldi, ihtiras geldi. Zaten sen içinde bulunduğun durumla alakalı ne yaşadıysan bunları bu hafta bağışlayacağın bir döneme gireceksin. Ne kadar çok kendini eli kolu bağlı hissetmiş olsan da ayın 23'üne kadar gayet net bir şekilde sana bir fırsatla geleceğini ve seni sen gibi hissettireceğini görüyorum. Evet, değnek şövalyesi, şövalyelerimizin içinde en hareketli, en ateşli, en hızlı olan şövalyelerimizdir. Bununla alakalı da zaten bir adım görüyorum. Bütün ikilemlerinizi yok edecek ve yine mi aynı şeyleri yaşayacağım, yaşatacağım diyen bütün her şeyi yok ederek bir adımla senin karşında belirecek. Peki bir de genel olarak açmıştık. Bakalım genel olarak bize ne diyecek kartlarımız? Bakalım şimdi. Çiçeklenen bolluk, değer kapısı, dinlenme, yenilenme. Çok güzel, çok güzel maşallah.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Kendini böyle genel olarak bunu her şeye yorabilirsiniz, tamam mı? Aile hayatına, iş arkadaşlarına, her şeye, bununla alakalı tüm duyguları her şeye yorabilirsiniz. Bakın kariyeri ayrı açtık. İşle kariyer aynı anlamdaydı zaten. Kariyer hanesini ayrı açtık. İlişki hanesini sizler için ayrı açtım. Bu geneli de her şeye yorabilirsiniz. Senin ev ortamın olur, iş ortamın olur, aile hayatın olur, her şeyin olur. Tamam mı arkadaşım? Şimdi kendini böyle bir kafese kısılmış gibi hissedebilirsin. Bir takım sıkışıp kalmakla alakalı bir takım problemlerin olabilir. Bir takım böyle problemler zaman alıyor olabilir. Zamanın hızlı ilerlemesi yerine çok ağırdan ilerlemesi gibi bir takım söz konusu olabilir. Ama köklü ve sağlam istediğin bir şeyler kadersel olarak şanslı zamanlamaya geliyorsun ve senin dileğin gerçekleşiyor. Lütfen şu kartı gördükten sonra bir dilek tutar mısın canım arkadaşım? Bu dileğin senin gerçekleşecek. Lakin şöyle bir durumun var. Bir kayıp yaşayabilirsin burada. Masumiyetle birlikte hani üstüne baktığımız zaman dinlenme ve yenilenme var. Dinlenmek isteyeceğin, yenilenmek isteyeceğin, kendi iç dünyana döneceğin bir kayıp yaşayabilirsin. Seni üzen, seni yıkan veya seni hayal kırıklığına uğratan bir kayıp olabilir. Anne figürüyle alakalı, otorite figürüyle alakalı beklediğin bir para varsa, beklediğin bir değer varsa veya aranız bozuksa, anne figüründen bahsediyorum burada. Bununla alakalı bir takım bilgiler gelebilir. Beklediğin para varsa bu gelebilir. Çünkü zaman almış. Sen uzun zamandır bunu bekliyorsun. Uzun zamandır bunu beklediğini görüyorum ben senin. Bu uzun zamandır beklediğin durum neyse bu durumun sana akacağını, anne figüründen bahsediyoruz burada. Belki bir şeyler gün yüzüne çıkacak, belki bir konu var konuşulmanız gereken sır olarak saklanan, bu gündeme gelecek, bu konuşulacak, çözülmeye çalışacak. Beklediğin dediğim gibi finansal bir kaynağın varsa kendin hani bir kayıp yaşamış olabilirsin dediğim gibi. Bununla alakalı bir yardım istemişsindir. Bununla alakalı bir yardım gündemin vardır. Beklentin de zaman, çok zaman alan, işte zamanla beklediğin, belki 3 aydır bekliyorsun, belki 6 aydır bekliyorsun. Bununla alakalı sana güzel bir yenilik var. Bu kısmına baktığımız zaman da zaten çiçeklenen bolluk çok güzel gelmiş. Çocuk bekleyenleriniz, bebek bekleyenleriniz varsa aranızda bir bebek müjdesi de alabilirsiniz veya yakınlarınızdan bir bebek müjdesi gelebilir. İşte kız kardeş faktörü, abla faktörü veya kendiniz, hiç fark etmiyor. Bir bebek müjdesi de olabilir.
Hatta bu durumla alakalı da kapana kısılmış gibi hissetmiş olabilirsin kendini. Ama beklediğin bir çocuk haberi varsa gelebilir. Aşkta da harmoniyi yakaladığın bir dönemde kendini tamamıyla böyle bir dişi gibi hissedeceğin dönemdesin. Gayet güzel çıktı kartların. Alıyorsun ve kabul ediyorsun. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir canlarım. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızda belli ederseniz çok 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 mutlu olurum. Bireysel danışmanlık için 541 451 96 17 numaradan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ben şimdi sizin için günün şu anki anın enerjisiyle evren kartlarımdan bir mesaj alalım mı? Bu haftanın geneli, bak bu haftanın geneli için bize 3 kart versin mi canlarım benim? Bu haftanın geneli için bana bir 3 mesaj verir misin? Canım destelerim, canlarım. Ben destelerimi çok seviyorum. Böyle severek, okşayarak onlarla iletişime geçerim. Canım destelerim bana bu haftanın enerjisi ile ilgili 3 mesaj verir misin? Haftanın başı, haftanın <laughs> ortası, hafta sonuna doğru diyelim, tamam mı? Haftanın başındaki mesajımız neymiş? İletişim. Ne demiştim? Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Bakın çakrada evet sıkıntılar var arkadaşlar. Demek ki boğaz çakrada da bir takım sıkıntılar var. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. İletişimde yani bu kart bize diyor ki haftanın başında yeni ayında balık burcunda gerçekleşmesinden dolayı bir takım şeyleri içselleştirebilirsin. Bir takım şeyleri duygusal alanda çok kendi içinde, kendi nazarında büyütebilirsin. Yani aslında olanı olduğu gibi göremeyebilirsin. İçinde haykırmak istediğin bir takım böyle isyankar tutumun olabilir. Lütfen iletişimde dikkat et, olur mu? İletişimde dikkat etmen senin hayrına olacaktır. Haftanın ortasına doğru bize ne demiş? Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Ne demiştim sizler için? Lütfen meditasyon, meditasyon, meditasyon. Çünkü kalp çakrasında çok sıkı bir sıkıntı gördüm. Bundan dolayı da lütfen kalp çakramızı güçlendirelim. Olur mu arkadaşlar? Hafta ortası dediğimiz için biz bunu çarşamba, perşembe olarak alırsak, çarşamba, perşembeyi astrolojiyle de uğraşıyorum arkadaşlar. Böyle size az aşağı beş yukarı bir takım şeyler söyleyeyim. Biraz böyle stresli olabileceğiniz, stresle alakalı bir takım konular yaşayacağınız, otorite figürleriyle alakalı bir takım sıkıntılar yaşayacağınız bir dönem olabilir. Lütfen egonu yanlış kullanma. Egonun değil, dediği gibi hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar yap, ibadetle dengeni sağla. Hafta sonu özellikle baba figürleri, eş figürleri, bununla alakalı dengeni koru. İkili ilişkilerde çok saldırgan tutumlarda olma. Çünkü Ay Koç burcunda ilerliyor. Koç burcu nedir? Benliktir, hırslı bir burçtur.
Bundan dolayı özellikle lütfen ikili ilişkilerinizde dengenizi koruyun. Hani keskin sirke küpüne zarardır deriz ya. Bundan dolayı da lütfen keskin olmayın. Hani ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun ki bize ne diyormuş. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinde affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et. Lütfen bol bol meditasyon yapın arkadaşlar. Ben bu açılım olarak da bir önceki destelerimi de şu anki niyet destelerimi de aldığım zaman bir şeylerin içsel olarak sizde çok derin yaralar bıraktığını hissediyorum. Bunu kalben de hissediyorum. Bir şeyler belki sende çok içsel derin yaralar oluşturdu. Lütfen bu konuyu içinde affet, olur mu? Sen bu konuyu içinde affedersen eğer çok daha iyi olacaksın. Çok daha iyi hissedeceksin ve evren seni ödüllendirecek. Mutlaka sana ödülünü kalp çakranı açarak, kalp çakranı kuvvetlendirerek, daha yeni fırsatlar sunarak gerçekleştirecek. Eğer ki sen bu durumu kişinin yüzüne karşı seni affettim, hadi gel barışalım, konuşalım demek zorunda değilsin. Ama içinde affet, içindeki yangını durdur, içindeki stresi durdur. Kendinle helalleş, olur mu? Bu hayatta aslında bakın fark edin. Kavga ettiğiniz insanlar, eş, sevgili, baba, anne, otorite figürler, hiçbir şeyin önemi yok arkadaş. Hepsini baz alarak söylüyorum. Onlara söyleyemediklerimizi, içimize attıklarımızı biz derinleştiriyoruz arkadaşlar. Bu hayatta en çok da aslında kendimize haksızlık yapıyoruz. Lütfen bu haksızlığı yapmayalım, olur mu? Sen kendine, sen sana değer vermezsen kimse sana değer vermez. Bunu asla unutma. Olur mu canım benim? Seni çok seviyorum. Eğer bu son kısımları da dilimden döküldüyse umarım aranızda alması gereken, umarım bir mesaj olarak gitmesi gereken, yerine ulaşması gereken kişiler vardır ki açılımın sonunda böyle bir konuşma denk geldi. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olup desteklerinizi esirgemeyin benden. Bireysel danışmanlık tekrar söylüyorum. Almak için WhatsApp numaralı hattımdan 541 451 96 17 numaralı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu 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 musmutlu haftalar dilerim. Bunu da altını çizelim unutmadan. Yeni ayda ne yapıyorduk arkadaşlar olumlama olarak? Yeni ayda eksilen işte param dolunayda artacak. Yeni ayda eksilen duygular dolunayda çoğalacak gibi olumlamalarda da bulunmayı unutmayalım. Bugün saat 12.35 ile 4 arası çok güzel bir yıldız kavuşumu var. Bu saatler arasında da bol bol dua, dilek, isteklerinizi bol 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 evrene bol bol salın, bol bol salın. Yahu para mı veriyoruz dileklerimizi, isteklerimizi söylerken? Salın gitsin. Hayallerimizde satmadık ya, değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.